Demek Fatma'nın katilini buldunuz. Evet komutanım. Kadın Ali Haydar komutanımın ayaklarına kapandı resmen. Nerede şimdi? Taburda kaldı. Kızı istihbarata teslim ediyor. Anacığım. Öyle güzel bir evlat yetiştirmişsin ki pırlanta gibi. Sağ ol evladım. Sağ ol. Dua et Emir. Senin de kalbin tertemiz maşallah. Dua et. Uyansın oğlum. Açsın gözlerini. Anacığım bildiğim ne kadar dua varsa ediyorum. Senin oğlun benimle de kardeşimdir Feyzullah. Mücahit iyi olacak değil mi? Yengem. Sen hiç merak etme. Çok iyi olacak. Hem hem istese de şehit olamaz ki zaten. A -a. o ne demek öyle? Yasakladım ben onu. Leyla. <laughs> değil misin divane misin oğlum? Yani. Deli olduğumu söylüyorlar. Ama doğru diyorum bak. Şehit olmak yasak ona. Feyzullah bizim gözümüzün bebeği, gönlümüzün çaylağıdır anacığım. Burada abisi dururken ondan önce şehit olmaz o. Dinler abisinin sözünü. Açacak gözlerini bak. Göreceksiniz açacak gözlerini. Vallahi. İnşallah. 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 Hem daha düğününüzde şahidi olacağım ben ona. Böyle siz evet derken yerli yersiz şakalar yapacağım. Damat halayının halay başı olacağım. Böyle kardeşim havaya atıp tutmayı unutacağım. <laughs> Oo daha çok işimiz var. Bak sözümü de aldım. Bir oğlunuz oluyor. İsimleri Mücahit bir, Mücahit iki, Mücahit üç. <laughs> bir de kızınız oluyor. Onun neymiş? Mücahide. Mücahide mi? Aynen. E Cahit Cahide oluyorsa Mücahide neden olmasın yani? Değil mi? Sonuçta. İlahi. <laughs> Hep gülsün yüzünüz ya. Şöyle gülün. Aslanlar gibi çıkacak kardeşim. Göreceksiniz. İnşallah. İnşallah. Hala gelmedi mi kendine? Gelecek inşallah. Gelecek. Naz yapıyor ben biliyorum kardeşim. İnşallah kardeşim. senin geçmiş olsun. Anam. Uyanacak inşallah. Kendine gelecek Allah'ın izniyle. Merak etme. Aşıksız sıpası doğduğunda da ağlamadıydı zaten. Korkuttuydu hepimizi. Nasıl ağlamadı? Bayağı. Bu böyle doğdu. On saniye hareket etmeden, hiçbir şey etmeden ağlamadan kaldı. Dedim eyvah. Bir şey oldu oğluma. Doktorları da korktuydu o zaman. Aha, al işte. Çay, çayla aynı çayla. Bombaları da hep son saniye etkisiz hale getirir. Gerilim seviyor yani. Ama açacak gözleri. Uyanacak kardeşim. Değil mi beyler? Tabii, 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 tabii. Açacak. Açacak inşallah. Açacak. Biri çıktı. Ne oldu? Bir şey mi oldu? Doktor bey. Sakin olun lütfen. Allah'ım seni koru yarabbim. Gözlerini açtı. Hayati tehlike atlattı. Allah, ım. Allah, ım. Allah be! Allah Çok şükür ben... ya. Adam seviyor. Ne dedim ben? Gerilim seviyor dedim, gerilim. <gülüyor> Hastanım. Dedim <laughs> <Ben>, dedim. <ben, ben. gülüyor> Doktor bey, görebiliyoruz değil mi? Tabii ama kalabalık olmasın tabii tabii. Tantan. Aga yalnız ben, ben de girerim. Ben de girerim. <laughs> girerim. <laughs> Hayır. Erdem komutanım o bayağı verir. dersiniz komutanım. Oh, çok şükür. <laughs> anne. Kız. Baba. Oğlum, Fevzullah'ım nasılsın? İyi misin annem? İyiyim anacığım iyiyim. Feyzola. Boncuğum. Çok korktuk. Aslan kardeşim benim. Dedim değil mi size ben? Abisinin sözünü dinler dedim. Gitmez dedim bir yere. O gözlerini açtı ya. Ben artık başka ne isterim ki? Çok korkuttun bizi Sıpah. Seviyorum seni oğlum. Abim benim. Abim benim. Maalesef belirtiler yoksunluk krizi belirtileri. Bir ilaç verdik. Sakinleştirdi. Ama zor bir süreç bizleri bekliyor. Biz ilgileniyoruz. Merak etmeyin. Geçmiş olsun. Sağ ol. Cahit Komutanım size bakmaya geldi misiniz diye. Çaylak daha iyi bu arada. Sen git biz geliriz. Geçmiş olsun. Sağ ol. Nasıl oldun? İyi komutanım. Tıp gibi maşallah. İyiyim komutanım iyiyim. Keşan abim sağ olsun. Can borcum var artık ona. Bak bak laflara bak ya. Oğlum hepimizin verisi defteri kabarık. Borcu yazarsak Oh gerçekten ya. Birbirimize can borcumuz var diyemeyeceğimiz tek meslek bizimkisi galiba. He? Çünkü zaten canımız birbirimize emanet. <laughs> Beyler bunu sonra aramızda mı konuşsak? Yok yok ben alıştım. E, ee, Keşanlı oğlum bana dün akşam bir sürü operasyon hikayesi anlattı. Ben tamam. Nasıl ya? Anacığım hikaye be aga. Hikaye değil mi? misin Keşan. Namza göre şerbet komutanım. Ben de o iş. İnşallah. Gelirken fırından ekmek al. Tamam ben kaçtım. Yormayın. Çaylanmanı lazım. Ömer edersiniz komutan? Haberleşiriz. Hadi görüşürüz. İyileşir iyileşir benim Feyziminatör'üm. Bir an önce iyileşir. Hiç de komutanlarını yalnız bırakmasın. Pardon. Feyziminatör mü dedin ablacığım sen? He. Anne. Doğru duydun. Feyziminatör dedi. Boncum. Feyziminatör yakında sinemalarda. Dodaf da dodaf. <laughs> Feyziminatör? Ya ne Feyziminatör'ü? Benim kardeşim aslan parçası. Yaktın beni anne ya. Naz nasıl komutan? Daha iyi olacak. İnşallah komutan. Allah ayırmasın sizi. Yani şey, Nazlı yenge iyi olsun anlamında şey ettim ben. Nazlı'ya o kötülüğü yapan şerefsizi de enseledik. Merak etme sen aslanım. Cezasını çekecek. İyi komutanım. Afiyet olsun beyler. Sağ olun. Sağ olun. olun Siz komutanım. Keşke çaylak da olsaydı. Ben şimdi bir hastaneye gidip göreceğim onu. Saniye saniye geçerim bütün detayları. Bak, kafayı duvarlara vuracak. Çolak belasından da kurtulduk nihayet. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bizim bu kadar sevenimiz olduğu sürece... ...çolak gider, topal gelir, topal gider, başkası gelir. O da doğru gerçi. Komutanım, televizyonlara haberlere bir şey çıkmadı değil mi? Bir süre çıkmaz. Gizli tutuyorlar. Ya böyle içimde acayip bir neşe var. Çok mutluyum ya. Çık oğlum masaya oyna. Oynarım ne var? Şerefsizlerin başını yakaladık ya. Biz oynamayacağız da kim oynayacak? He? Tatlı dile güler yüze doyulur mu doyulur mu aşkınan bakışan göze doyulur mu doyulur mu tatlı dile güler yüze doyulur mu doyulur mu aşkınan bakışan göze doyulur mu doyulur mu doyulur mu doyulur mu canana kıyılır mı cana insanlar hakkın kulu sayılır mı? Doyulur mu, doyulur mu? Canana kıyılır mı? Cananına kıvıyanlar hakkın kulu sayılır mı? Zülüflerin gökse yüze, yarbadeyi sunsa bize, leblerime Claro i Annem nerede boncuğum? Yalnız bırakmasaydın keşke. aşağı indi herhalde. Sabahtan beri bunu aldı burada. E yanına gitsene sen. Ha? Git yenge git. Aman kaynananın diline düşme. Bak sonra gittim de ilgilenmedi der. Onu der, bunu der. Uğraş dur. Yalnız ben de burada yaşamıyorum. Ayrıca buraya da misafirliğe gelmedik. Ya ne fark eder? Sen gitti, Ben de çayla ama operasyon detaylarını anlatayım. Ha, tamam. Sizin derdiniz belli oldu. Duramıyorsunuz değil mi? ama bu çok büyük bir olay Boncuğum. Dinlemem lazım. Zaten yanlarında yoktum. İyi. Ne haliniz varsa görün. Boncuğum benim be. Çok agresif lan. Çok çok. Ha. Ee hey abi anlat ne oldu ya? Çola, eline Kelepçe'yi vurduk aslanım. Vallahi mi komutan? Allah. Ee. Şimdi dört duvar ardında bizim istihbaratçılar bir güzel ifadesini alıyordur. Ahmet Kartal komutanım da intikam alın diye sonunda. Ee hey abi anlat sorun oldu? Baştan başlayayım. <gülüyor> <gülüyor> Epey olaylı oldu. Önce bize bu çolan kafayı yediği haberi geldi. Oğlum. Oraya buraya saldırıyormuş manyak. Sonra komutanım hepimizi topladı. Bir konuşma yaptı. Artık dedi. Zamanı dedi. Geldi dedi, geldi. Ben yoktum abi ya. Ee, gittik sonra. Toplandık, indik helikoptere. Marşlar, bilmem neler. Bağıra bağıra gidiyoruz. İndi helikopterden çatara patara çatara patara. İnni Yemenli, indi Yemenli. Beyler. Hadi hazırlanın çıkıyoruz. Keşan nerede? Çaylan yanındadır komutan. Hemen arayın. Hadi. Bak mis gibi tanına çorbası annem. Şifa niyetini. Bak geliyor uçak bak. Bak hadi aç. Ne uçak nedir ya? Kocaman adam olduk. Şişt. Anneye karşı gelinmez. Hastasın oğlum sen. Uçak geliyor. Dediysem uçak geliyor. Aç ağzını. Yemeyeceğim, yemeyeceğim. Bak. Aç aç. Uçak geliyor, uçak. <laughs> Aa. İnsansız çorba aracı da olur bak. İç ya. Abi içe nedir ya? İç la işte. Oh iç. Yok artık ya. Kıskandı seninki. Gel anne. Gel kuzum ben sana da içerim. ki. Aç ağzını bakayım. Bak uçak geliyor bak. İçir anne içir. <laughs> Hadi aç ağzını benim can Oh. Söyle Tahir. Tamam geliyorum hemen. Ne oldu abi kötü bir durum mu var? Yok bir şey aslanım bizim her zamanki işler. Sen iyileşmene bak, düşünme bizi, tamam Abi haber verin bana, olur mu? Oğlum, Allah yolunuzu açık etsin. Güç kuvvet versin, ayağınıza taş değmesin inşallah. Sağ olasın anacığım, Allah razı olsun. Ha, Sağ ol. Hadi. Hadi Allah'a emanet. Sen koru ya Rabbim. <laughs> Hadi koçum. Bak birkaç adım daha at yürüyeceğim. Oh, gel annem gel tamam. gel otur annem gel. <laughs> oy. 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 Oy kurban olsun. Abi. <laughs>